Ben on dördüncü devayı Hastalar Risalesi'nde on dördüncü deva olarak görme noktasında gözüne perde gelen insanların yaşamış olduğu ve üstadın bu noktada manevi bir teselli olarak sunmuş olduğu bu devayı bir göz doktoru bakış açısıyla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikli olarak çok küçük bir sunum hazırladım. Öncelikli olarak Risale-i Nur'da görmenin neden bu kadar önemli olduğuna dair insanın istidat ve kabiliyetleri içerisinde görme yetisinin neden bu kadar önemli olduğunu ve insanın neden kainata gönderildiğini Risale-i Nur'da birçok yerde görebiliyoruz. Ve bu noktada maddi gözün ve manevi gözlerin insan için ne kadar önemli olduğunu ve bunun mahiyetinden biraz bahsetmeye çalıştıktan sonra on dördüncü devaya bu şekilde bir perspektifle bakmayı ve buradaki üstadımızın Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin insana bazı manevi hedefleri koyduğunu görüyoruz görme yetisini kaybeden. Bunları paylaşmaya çalışacağım. Şimdi on dördüncü devadan başlamadan önce Risale-i Nur'un tümüne baktığımız zaman en önemli maksatlardan bir tanesi marifetullah, yani Cenab-ı Hakk'ı tanıma noktasında insana bir bakış açısı kazandırması olduğunu görüyoruz. Ve bu bakış açısını kazandırırken insanın kainattaki yaratıcıyı, kainatın sırrını anlama noktasında üç büyük külli muarifinin, yani öğreticisinin olduğunu bahsediyor Bediüzzaman Hazretleri. Bunlardan bir tanesi Kur'an-ı Kerim, diğeri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed ve diğeri de Kitab-ı Kebir Kainat, yani büyük kainat kitabı olduğunu bahsediyor. Burada e, kainata baktığımız zaman kainatta Cenab-ı Hakk'ın e, tecellileri, esmasının tecellilerini ve nihayetsiz güzellikleri içerisindeki o ayneleri e, görebiliyoruz. Ve buradan Cenab-ı Hakk'ın esmasını, sıfatlarını ve fiillerini e, idrak edebiliyoruz. E, bu noktadaki olan kainata baktığımız zaman insanın bunları anlamasındaki en önemli diğer zihayatlar, yani hayat sahiplerinden farkı ve üstünlüğü bu noktada e, yüksek seciyelerinin olması, on birinci şuada bahsedildiği gibi ve e, cemiyetli, her şeyi kuşatabilen istidatları, kabiliyetlerinin olması ve Cenab-ı Hakk'ın bu kainat üzerindeki külli rububiyetine külli bir ubudiyetle, kullukla karşılık verebilecek bir kabiliyetinin olmasından kaynaklanıyor.
Bu kabiliyetler noktasındaki e, Üstad altıncı sözde geldiğimiz zaman insana hangi kabiliyetler verildiğine baktığımız zaman kainatı ve oradan Cenab-ı Hak yani marifetullah'ı, Allah'ı tanıma, e, e, anlama noktasında insana verilen en önemli cihazların e, akıl, kalp, göz, dil gibi gerçekten her birisinin aslında bahsettiğimiz zaman e, belki saatlerce, günlerce konuşmamız gereken hem tıbbi hem e, mucizevari bir şekilde olan hediye-i Rahmaniye görüyoruz. Bunlar, bu cihazat hem e, kainatı tefekkür etmesi noktasında hem Allah'ı e, marifetullah noktasında tarayabilmesi için insana verilmiş olan e, muazzam cihazlardan bazıları. Ve yirmi beşinci sözde e, Üstad Hazretleri sizin azalarınız içinde en kıymetli göz ve kulaklarınızın maliki kimdir diyerek gerçekten bu noktada iki önemli uzvumuzu, iki önemli özelliğimizi vurgulamakta. Yine gözün ve görmenin e, ne kadar önemli olduğunu anlamak için altıncı sözde e, sizler de bahsettiniz. E, ruhumuz kainata baktığı zaman e, göz penceresiyle bu kainatı seyrediyor. Ve bu paragrafın devamında eğer gözü gözün sani basirine satsan ve onun hesabına ve izni dairesinde çalıştırsan, o zaman şu göz şu kitab-ı kebir-i kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizat-ı sanat-ı Rabbani'nin bir seyircisi ve şu küre arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar buyruluyor. Şimdi burada e, gerçekten İşaratül İcaz'da ve Mesnevi Nuriye'de de buna benzer bir benzetme var. Arı benzetmesi göze. Nasıl ki arı farklı farklı çiçeklere konuyor, onlardan e, polenlerini topluyor, onların özelliklerini topluyor ve şifalı bir bal üretiyor Allah'ın izniyle. Aynı şekilde ister makro alemde olsun, ister mikro alemde olsun, ister işte galaksilere, dünyalara bakalım ya da dağlara, bulutlara ya da işte e, atom altı parçacıklarına ya da e, bakterilere, küçük mikroorganizmalara baktığımızda aynı göz bir arı gibi onları üzerine konup tefekkür edip oradaki Cenab-ı Hakk'ın icraatını görüp e, tefekkürün neticesinde aynı bir arının bal ürettiği gibi iman balını, tefekkür balını, marifetullah balını üretmesi gerekiyor. Yani gözü bu mahiyette ve bu e, özellikte e, görmemiz gerekiyor. Şimdi burada e, neden on dördüncü deva ayrı bir e, deva göz hastalıkları üzerine ayrı bir şekilde ayrılmış? E, şunu görüyorum bir doktor olarak. E, Hastalar Risalesi'nde Üstad Hazretleri müzmin hastalıklar olsun, e, işte gençlerin hastalıkları olsun, e, daha hafif hastalıklar olsun, bunları farklı psikolojiler içerisinde oldukları için farklı farklı e, devalarda zikretmiş. on dördüncü devayı insanın istidat noktasındaki önemli bir özelliği olduğu için görme kabiliyeti ayrı bir devaya koyuyor ve bu noktada gözüne perde gelen insanlara e, bu noktada bir ayrı bir teselli sunduğunu e, düşünüyorum. Şimdi e, sizin de bahsettiğiniz gibi Mustafa Hocam, dünyada yaklaşık olarak yasal körlük olarak kırk milyon insan e, görme noktasında körlük dediğimiz sınırın içerisinde ve çok daha fazlası görmesini belli bir miktarda kaybetmiş durumda. Burada en önemli sebep tüm dünyada katarak dediğimiz sebep. E, gelişmiş ülkelere ya da gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman e, katarak cerrahi olarak düzeltilebilen bir şey olduğu için e, o en sık neden değil. Daha çok göz tansiyonu, glokom ya da yaşa bağlı makula dejenerasyonu dediğimiz halk arasında da sarı nokta hastalıkları olarak bilinen hastalıklar. Şimdi kataraktı cerrahi olarak tedavi edebilmekle birlikte maalesef bu hastalıklarda e, eğer ileri döneme doğru giderse e, bu kadar teknolojik gelişmelerimizin e, ön planda ve ilerlemesine rağmen maalesef bu hastalıklara yeterince çözüm sunamıyoruz. Ve bu kişiler hayatlarının ilerleyen dönemlerinde görme yetilerini ciddi bir şekilde kaybedebiliyorlar. Şimdi klinikte bu tarz bir hasta karşımıza geldiği zaman özellikle sizin de belirttiğiniz gibi altmış yaş, altmış beş yaş ve üzeri olduğu için, özellikle yetmiş, seksen ve doksan yaşındaki olan insanlar olduğu için görme yetilerini kaybettikleri zaman ciddi bir üzüntü, ciddi bir depresyon içerisine giriyorlar ve hayattan e, ta, e, bir kopma hali maalesef gerçekleşiyor. Bununla birlikte e, bu e, belli, e, ispatlanmış bir şey, görme yetisini kaybeden insanların bu depresyonuyla birlikte, hayattan kopmalarıyla birlikte Alzheimer ve unutkanlık riski e, ve komorbidite dediğimiz e, durumları daha fazla artıyor. Şimdi on dördüncü devaya tekrar geri dönüp baktığımızda e, Üstad Hazretleri aslında o yaş grubunda olan insanlara tekrar bir hedef koyuyor. Diyor ki, evet, görme yetinizi, gözünüze bir perde geldi, bir kaybettiniz ya da şu anda tam yeterince göremiyorsunuz ama bu zamana kadar dünya bağ ve bahçelerinde tefekkür manasında izlediğiniz tüm o manzaraları şu anda aklınıza getirin. Tefekkürle kendinizde manevi bir göz oluşturun ve zaten halihazırda beş on yıl içerisinde e, maddi gözünüzü ahirete, yani kabir alemine gitmekle tamamen kaybetmeden evvel kendinizi tefekkür noktasındaki bu idmanı hazırlayarak e, kabir aleminde cenneti ve cennetin arkasındaki bağ ve bahçeleri görecek bir gözü kazanmaya çalışın diyerek hem o yaş grubundaki insanlara bir hedef koyuyor, hem e, tefekkür noktasındaki bu insanların bu depresif halinden, unutkanlık durumundan, Alzheimer durumundan kurtararak o insanların tekrar hayata bağlanması noktasında önemli bir e, deva sunuyor aslında. Ben bunu çok önemsiyorum çünkü gerçekten bu yaş grubundaki insanlara çaresiz bir şekilde doktor olarak, yani işte şu andaki elimizde maalesef bir çare yok dediğimiz zaman insanlardaki çaresizlik ve üzgünlük gerçekten çok üzücü bir şey oluyor. Fakat böyle bir hedef koyduğu zaman insanın önüne gerçekten o yaş grubundaki insanları hem psikolojik olarak hem de e, ruhen de çok rahatlatmış oluyorsunuz.
Şimdi bu noktada e, e, gerek gafletle, dalaletle ya da günahlarla bu tefekkürü bakış açısını kaybeden insanlar oluyor. Yani bu gözü, bu bakış açısını, imani bakış açısını kaybeden insanlar için de Üstad Hazretleri en son on dördüncü devanın sonunda şunu söylüyor. Bunu kaybeden insanları da tedavi eden göz doktoru, göz hekimi Kur'an'ı hakimdir diyerek çok güzel bir şekilde bitiriyor. Şimdi bir doktor olarak e, kelimelerin içerisinde on dördüncü devada birkaç tane e, e, fark ettiğim bir şeyi paylaşmak istiyorum sizinle. Burada e, işte Burdurlu e, o e, e, Süleyman e, Bey'in işte e, halasının gözünün kapandığını, ondan sonra Üstad Hazretlerine e, dua için geldiğini ve ondan sonra dua neticesinde Üstad dua ettik gözü açıldı demiyor. Burdurlu bir göz hekimi geldi, gözünü açtı diyor. Burada satır arasında şöyle bir şey olduğunu fark ediyorum. Yani burada adetullah'a, Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu fiili duaya riayet etmenin önemini Üstad Hazretleri gösteriyor. Yani kavli duayla birlikte fiili duayı Müslümanlar olarak bir arada, yani adetullah kurallarına riayet etmemizin e, önemini burada bir satır arasında bir doktor olarak bunu fark edebiliyorum, vurguladığını düşünüyorum. Yani dediğim gibi işte dua edildi, gözü açıldı değil, e, dua edildi, fiili dua olarak da göz hekimi geldi, gözünü açtı diyerek bu noktada şey yapıyor. Son dönemde biraz popüler bir konu. Mesela salgında bunu gördük. Toplumdan şöyle bir ses yükseldi. Biz Müslümanız, bize bir şey olmaz gibi. E, bu Müslümanca doğru bir bakış açısının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kainatta koymuş olduğu adetullah kanunları var ve Müslümanlar olarak onlara da riayet etmemiz e, gerekiyor. Yani fiili dua ile birlikte kavli duayı birleştirmek gerekiyor. İkinci vaktimiz varsa sadece bir küçük bir şekilde onu da bahsetmek istiyorum. Üstadın hakikaten naif bir şekilde kör olan hasta diye zikretmemesi, gözüne perde gelen hasta olarak zikretmesi de ayrı bir naiflik, ayrı bir incelik. Çünkü bu şekilde gelen hastalara biz çok hafif bir moral dahi, yani sen kör değilsin, gözünün ışığı kalacak dediğimiz zaman bile çok mutlu olduklarını bir göz doktoru olarak görebiliyoruz. Bu da hitabetteki naifliği, üstadın bu noktadaki e, gerçekten insan psikolojisini çok iyi anladığını gösteren bir işaret olarak bunu da söylemek istiyorum. Çok teşekkür ederim.